Evet arkadaşlar, videoyu devam ettiriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Samsun vapurunun, Samsun Bandırma vapurunun içindeyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda güvertedeyiz arkadaşlar. Burada kurtarıcı botlar falan var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu aralarda. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size Bandırma vapurunu teker teker gö- gezeceğim
Bundan sonra çekemeyeceğim mi?
Taşıyormuşsun gibi olmuş.
arkadaşlar. Yerlerini falan göstereceğim arkadaşlar. Güvertelerini, işte her tarafını falan göstereceğim size arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, bir de arkadaşlar Bandırma vapurunda arkadaşlar bir tane, bir, bir dört tane mumya var arkadaşlar.
Bak bak.
O da Atatürk'ün arkadaşlarının mumyası ve kendisinin mumyası arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim.
Bir şey yok zaten bunda.
Onu da size göstereceğim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle gidelim.
Buraya sergi salonu var.
Arkadaşlar burada da servis alanı var arkadaşlar. Şöyle dikkatli merdivenlerden ineyim arkadaşlar. Şöyle. Heh. Şöyle ineyim. Arkadaşlar burada ne diyor, müze sergi salonuymuş arkadaşlar burası da. Görmüş olduğunuz gibi burada eşyalar falan var. Orası da depoymuş arkadaşlar. O bunun aşağısı da varmış arkadaşlar. Bakalım biz dikkatlice bakalım, burada silahlar falan var, toplar falan var. İşte arkadaşlar. Şöyle dikkatli dikkatli ineyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle inelim. Arkadaşlar dikkatli dikkatli. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada da silahlar falan var. Eşyalar falan var. Burada ne varmış arkadaşlar? Ha. Burada otomobil falan varmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Başka ne varmış? Bakalım. Evet, orası da aynı çıkıyormuş.
Geçiyor mu bu tarafa? Kapandı mı? Bu tarafa gidilmiyor mu?
Efendim? Gidiliyor, gidiliyor. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Dikkatli dikkatli. Bunu şimdi arkadaşlar güverteye çıkacağız arkadaşlar. Ben şimdi üste çıkacağım merdivenden. Bir de orada mumyalar var, onu da size göstereceğim. Şöyle de çıkalım. Şöyle, aa, burada da bir yer varmış. Böyle arkadaşlar burada çıkacağımız bir yer varmış. Burada ne varmış arkadaşlar? Burada da yatak falan varmış. Görmüş olduğunuz gibi burası yatak odası. Şöyle geçelim arkadaşlar. Burası burada da arkadaşlar dışarıdan az önce arkadaşlar önce videoda göstermiştim sizlere. Şöyle çıkalım. Ah, şöyle çıkalım.
Nereden anlayacağız şeyi?
Burası da kaptan kamerasıymış. Şöyle arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim şimdi gideyim.
Vay Hasan.
Şöyle. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Şöyle. Bu da arkadaşlar Atatürk'ün arkadaşlığı ve kendisi var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şurada. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi görüntüsünü.
Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Durun arkadaşlar üste çıkayım. Bir saniye videodayım. Şöyle arkadaşlar sakinleyelim mi? O zaman neyse arkadaşlar ve videonun sonuna gelelim. O da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve, ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Az önceki videoya like atın. Kanalıma abone olun. Neyse şimdi arkadaşlar diğer videoda hepinize hoşçakalın. Kendinize bakın, bay bay.